Buradan ise Otomotiv Distribütörleri Derneği verileri açıklandı ve Nisan ayına ilişkin verilere baktığımızda 10 yıllık ortalamanın altında kalmaya devam ediyor otomobil satışları. Tüm bu ayrıntıları kendisiyle değerlendireceğiz. 2plan İcra Kurulu Başkanı Orhan Ülgür bizlerle birlikte. Orhan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Evet, şimdi 10 yıllık ortalamaların altında kalmayı sürdüren bir rakamları görüyoruz. Burada baktığımız zaman özellikle çip krizi, yani üretim kaynaklı arz sıkıntıları devam ederken bir diğer tarafta ise taşıt kredilerinin yüksekliği gibi etmenler öne çıkıyor. Siz nasıl değerlendirdiniz rakamları?
Şimdi geçen seneyle ilk mukayeseyi yaptığımızda sıfır tarafının %15'ler civarında geride olduğunu görüyoruz. İkinci ele baktığımızda da aşağı yukarı aynı orantılarda bu sene geçen seneye göre %15, %16 biraz daha yukarılarda görünüyor. Özellikle Nisan ayında olan hareketlilik tabii ki ilk 3 ay biraz istediğimiz gibi geçmemişti ama Nisan'da tekrar bayramın etkisi ve bir takım sıfır araç bulunamaması dolayısıyla ikinci ele etkisi pozitif oldu. Bu açıdan Nisan ayını bir miktar daha %30'lar civarında bir sene öncenin Nisan ayına göre artı geçirdiğimizi düşünüyoruz. Şu an rakamlar tam açıklanmadı ama yani onu ölçebiliyoruz tabii ki. Genel olarak sıfır aracın ham maddesinde olan sıkıntıların pazara yansıması, araç bulunamaması tabii ki sıfır aracın biraz daha geride olmasını, şu andaki pozisyonunun geride olmasını gösteriyor. Bu açıdan bakıldığında tabii ikinci elinde bilemiyorum ama sıfırdan kaynaklanan bir arz söz konusu. Sıfır olmayınca tabii ikinci elde zaman içinde bir miktar gerilere düşecektir. Ama bu sene bu şekilde gidecek gibi görünüyor. Özellikle de ham maddelerin bir şekilde temin edilememesi, özellikle Rusya, Ukrayna kaynaklı birçok ham maddenin şu anda otomobilin üretimine yansıması açısından bakıldığında bu sene geçen seneyi herhalde sıfırcılar açısından aratacak bir sene olacak diye düşünüyorum.
Evet, özellikle sektör 2022 yılının ikinci yarısından itibaren çip kaynaklı yaşanan arz sıkıntılarının azalarak devam etmesini bekliyor. Böyle bir beklenti içerisinde olan sektörde hem sıfır araçlara yönelik fiyat beklentileri hem de ikinci ele yönelik beklentileriniz ikinci yarıdan sonra nasıl şekilleniyor?
Şöyle bir analiz yapalım. İşte 1 Ocak'la bugün arasındaki kur artışına bakıldığı zaman aşağı yukarı %12,7 gibi görünüyor. Ama ikinci eldeki fiyatlara bakıldığı zaman hemen hemen %20'ler, yani 18-20 arasında değişiyor.
Bu da neyi gösteriyor? Arzda olan sıkıntının fiyata yansıdığını gösteriyor. Özellikle de sıfır araçların kurlarda çok fazla değişiklik olmaması da yaptıkları, mecburi yapmış oldukları zamların ikinci ele yansıması, bir de bulunamamayla, yani arzla ilgili problemleri de kattığımız zaman ilk analiz, yani normal şartlarda hatırlayalım, geçen sene biliyorsunuz kurlarda büyük bir düşme oldu sene sonunda ve pazardaki fiyatlar özellikle ikinci elde çok radikal bir şekilde düştü. Şu anda baktığımızda o kurları bulmamış olmasına rağmen fiyatların o günkü fiyatları bir miktar yakaladığını, hatta geçtiğini görüyoruz. Yani bu piyasaya yansımış durumda şu anda.
Evet, şimdi buyurun.
Tabii evet. Yani sene böyle devam edecek ve benim tahminim, yani biz firma olarak şöyle bir tahminde bulunuyoruz. Geçen sene yaşanan bir 3 ay vardı. Bu 3 ay bunun benzeri yaşanacak. Sene sonuna doğru belki 750'lere bulamayacak sıfır araç pazarı 650'lerde falan kalabilir böyle giderse. İkinci el tekrardan düşünülen hareketi işte kredi faizlerinin yüksek olmasına rağmen tekrar yakalayacak diye düşünüyoruz. Çünkü mal, yani arz olmama durumu var. Bir şekilde ürün bulunamama ihtimaline bakarak bayiler ve galeriler bu şeyleri toplamaya başladılar. Yani daha çok perakendeden ziyade toptan da hareket var. Çünkü herkes stok yapısını ona göre ayarlıyor.
Evet, ben de tam da aslında taşıt kredi faizlerinin yüksekliğinin ne kadar etkilediğini soracaktım Orhan Bey. Altını çizdiniz, yani bunun çok etkili olmadığını söylediniz ama ne kadarlık bir etki yarattı? Burayı biraz daha açabilir miyiz?
Yani şeyi soruyoruz, kredi faizlerini. Yanlış anlamadım.
Ortalamanın üzerinde seyreden taşıt kredi faizlerinin, evet.
Evet. O şimdi bakın perakende piyasasında çok etkili aslında. Şu an perakendelerin çok iyi olduğunu söylemek doğru olmaz. Yani bu kredi faizlerinin belli bir yere düşmesi gerekiyor. Ama tabii ki bu işi yapan, bu işten geçinen bayiler, işte galeriler, bir takım aracı kuruluşlar ürünleri çekmeye başladılar. Neden? Çünkü ileride daha da sıkıntı olup daha da fiyatı artar diye aslında hareketlilik Nisan ayında biraz da oradan kaynaklandı. Tamam, perakende de bir miktar hareket oldu ama inanın geçen senelere baktığımız zaman çok daha düşük olduğunu görüyoruz bu hareketin. Kredi faizleri %70 civarında etkileyen bir faktördür. Perakende de kullanılan bir üründür. Şu anda onun %30'lar civarında olduğunu görüyoruz. Yani 10 satılan arabanın sadece 3'ünde kredi kullanılıyor. O da tabii mecburiyetten oluyor biraz.
Peki şunu da sormak isterim. Özellikle burada tüketici doğrudan aklında sorusu olan da bir işaret olarak karşımıza çıkıyor. Hareketliliğe ve durgunluğa bağlı olarak fiyat değişimleri görebiliyor muyuz biz otomotiv sektöründe?
Daha çok arza göre fiyat değişikliği ve kura göre görüyoruz. Bir faktör de sıfır aracın fiyatı sizi belirliyor. Sıfır araç yukarı çıkarsa onun çıkma nedenleri tabii farklı olabilir. Kurdan olabilir. Şu anki yaşanan alüminyum, paladyum, nikel, lityum, neon, bakır gibi ham maddelerin bunların bir kısmının Rusya'da üretildiğini ve Ukrayna'da üretildiğini düşünürsek mamulün fiyatını direkt etkilediğini görüyoruz. Tabii ki lojistikte olan bir takım artışları da buna yansıttığınız zaman doğal olarak araçların fiyatları yukarı doğru çıkıyor. İkinci eli etkileyen faktörlerden biri sıfır aracın fiyatı. Diğeri tabii ki bulunabilme olayı. Geçen seneyi hatırlarsak Ekim, Kasım, Eylül, Ekim, Kasım'da araç bulunamıyordu. Sıfırda da sıkıntı vardı. İkinci elde de vardı. İnanılmaz artışlar oldu. Bunu tabii bulunamayınca doğal olarak arz talep dengesiyle fiyatlar şişmişti. Sonra kurların düşmesiyle tekrardan %20 civarında inmişti. İşte bugün baktığımızda 3 ay sıfırların bulunamaması ve bir takım her ne kadar pazar çok da canlı olmasa işte Nisan'da bir miktar bayram öncesi hareketi, bunlara baktığımızda fiyatların kurların üstünde tekrar yerine geldiğini görüyoruz. Yani kurlar 12.7, fiyatlar %18-20 civarında o peak yaptığı dönemdeki fiyatları geçtiğini görüyoruz şu anda.
Çok teşekkür ediyorum Orhan Ülgür aktardıklarınız için. 2plan İcra